Kanka çıktı bu.
Hı?
Çıktı.
Çok mu saçma?
İyi mi burada?
Hmm. Bir tık daha.
Uzun mu İyi mi?
Aha, yo yo iyi.
Nerede ne var?
Neyle?
Buranın sahilinde mi ineceğim?
Evet.
Ha.
E ne yapak? Bir bakalım.
Çili falan demiş de bulamadım ben Çili'yi.
Kim Çile?
Çili diye bir yer varmış. Orayı söyle de bulamadım ben orayı.
Ay.
Karayip Adaları'nda çıkıyor, olur mu?
Hı.
Ha. Lapta diyor. Ha. Kapalı diyor. Hii, çok güzel.
Valla.
Açılış saati sekiz buçuk. Biz bir buçuk saate gideriz biz bence.
Neredeymiş?
Lapta.
Konum iste.
Yarım saat. Şeyde.
Ne tarafı düşüyor? Benim telefona yaz bakayım. Normal haritadan yazamam. Maps'ten yazmam.
Dur haritadan yazayım.
Hı?
Şimdi.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Bak her şeritte araba var. Önümde de araba duruyor.
Tamam, o geçince sağlayacağım, sollayacağım. <laughs> Sağlamak mı var burada? Çok iyisin. Arkana bak.
Sağ ol.
Tamam. Geri sol hemen.
Hemen yapamazsın hayatım. Hı. Kamera var. Bak şu kameralar senin direkt fotoğrafını çekiyor. Ve direkt paylaşıyor. <laughs> Paylaşıyor demişim. Şey atıyor sana.
Insta'ya mı atıyor?
Diyor ki ceza.
Nereye paylaşıyor?
Oğlum bu kadar seksi şoför gördünüz mü lan daha önce? Kıbrıs! Lan kodumun Kıbrıs'ı. Nasıl özlemişim.
Abla.
He. Ne taraftan döneceğiz?
Geçmişiz.
Yemin et.
<laughs> Vallahi.
Neyse biraz dolanıyor olduk zaten üç dakika.
Şimdi şey, şuradan geri dönmen gerekecek. Bakmadım ki ben. Aynı şeylere yetiş. Sensin olan kardeşim.
Kanka çemberden döneceğiz mecbur.
Aynen. Bak şöyle bir şey.
Ben şu an bakamam ki.
Bakma.
Sağım soluma hep araba. Hanımefendi inşallah sövmüyordur.
Sağ şeritten gidiyorsun. Bas. Geç de. Kanka geç.
Sol. Sol diyor.
Şu an gidemem.
Bir yerden sola dönmen lazım.
Solda mıymış?
Sol diyorum ya abla.
Tam ileride yol var. Sen onu kaçırma yeterli. Siktir. Neredenmiş? Var mı daha dönüş? Git git sen bana bakma.
Şu ileriden sola. Şu an. <coughs> Sola gire, girilen ilk aradan sol. Şura herhalde. Evet, burası sol. Köpke? Annem. <gasps> Annem. Ne oldu?
Heh, köpeğe çarpmıyor. Şoförüz de. Amına koyayım. Vicdan azabı çekelim. Sikerler bizi burada. Rio'ya hoş geldiniz.
Eyvallah kardeşim.
Rio de Janeiro.
Ha, hoş kız.
Ananı sikeyim ya. Nasıl özlemişim. Kolumun memleketi.
Daha bir saat var. İstiyorsan kendin buralarda dolan.
Gidiyor mu şişme şişme?
Oh oh oh. Oy oy. Oy.
Sol mu?
Eğer çıkmaz <laughs> sokak yoksa. Bu yollar çok güzel. Foto mu çeksek ya?
Valla ben de bir düşündüm yani.
Bikiniliyiz ama.
Neyse en kötü ihtimalle kaya varmış.
Ama Adana'dan sonra her yol çok güzel geldi ya.
Özel ananı sikeyim askeriye.
Hmm. Lan ne?
Askeriye de ayaküstü öğrenmiş oldum.
Kardeş. <laughs> Nereye gidiyorsun? Geri dön kardeşim. Sakin ol. Topla gel, topla gel diyor bak sana.
Ananı sikeyim. Kanka bir tabur asker var ya, biz bir kere <laughs> arabadayız.
Dön kardeşim, dön. Hı. Başarabilirsin.
Merhaba.
Sus.
Merhaba.
Sus. Bakıyor oradan bir de. Asker.
Ayaküstü askerliği keşfettim. O zaman ben gidiyorum kanka.
Çok gelmişiz.
Yapayım askerliğimi.
Yani sen buradan sağa dön kardeş. So- bir dakika. Düz git, ben sana söyleyeceğim. Sağ. E, o kaçırdığın aradan sağa dön kardeşim, tamam mı?
Sağ ol amına koyayım.
Lan yok lan, tam tersi yöne gidiyoruz. Bir yerden dön abla ya. Of. Hmm, köpke.
Kanka arabaya bir şey yapmayın, tamam.
<laughs> Kaç bunlardan.
Ya buradan bırakma. Piç hepsi ev köpeği. Teşkilatlar.
Geziyorlar kardeş kardeş, ne istiyorsun? Düz devam etmekte kal. Yol seni götürecek. Kardeş bizi tenha yerlere niye getirdin?
Sikeceğim.
Çimenlere girme, çimenlere girme. Sen o sesi biliyor musun?
Ha. İstediğin yoldan dön.
Arkadaşlar kaybolduk. Ağladım kameraya kapatıp şimdi yeni açtım.
Navigasyonda tutku var. <laughs> Merhaba.
E ben sürseydim sen baksaydın. Biliyorsun benim haritasal hiçbir şeyim.
<laughs> Sürmeyi biliyorsan sür oğlum. Al sür geç.
Ya buna bakmaktan daha kolay bu arada. Ama işte kurallarını bilmediğim için.
Kanka pardon ya. Biraz senin şeride girdim ama.
Baya git.
Orada yol yok. Gidiyor.
Demek ki var gittiğine göre bu arada.
<laughs> Gidiyor. Yok oğlum, önün hep çimenlikti, görmedin mi? Otluktu. Yatırırım seni oraya.
Sen de yatırasın var, yatır da kurtul ya. Dön.
Sağ ol ya.
Neyse.
Dön şu lanet yerden çık.
<laughs> Değil ya. Kanka mekan çok güzel. Şurada foto mu çeksek? <laughs>
Çekek dur bir yere ama böyle yol ortasına mı? Bura mı güzel? Daha güzel yerler vardı.
Ya mutlaka vardır da. Kanka buradan giriliyor mu sağa?
Evet.
Hadi bakayım. Tüm caddeleri deniyoruz arkadaşlar.
Herhalde giriliyordu yani. <laughs>
Ver bakayım.
Allah için şu bacağına koy şunu, sen kendi kafana göre git. Bak her şeyi aynı anda yapamıyorum. Beni anladığını düşünüyorum. Köy diyor ya. Köy denilen yere bak, böyle köy mü olur?
Oğlum ben sana söyledim ama biliyorum senin sevgilerini. Burayı seversin.
Hiç de köy değil. Bizim köyü görseniz böyle köy mü olur, saray gibi?
Oğlum burası Girne mesela Magusa'yı göreceğim. Ne sikik bir uygulama bu ya.
Tamam gidelim. Yarın da ben seni <laughs> dörtte kaldırırım, Mağusa'ya sürdürürüm, tamam mı?
Olur.
Dön dön aynen. Tam tersi. Şu köpekler de ha, ne zaman şey yapsak.
Amına kodumun şeyi beni ana yola çıkarttı. Çemberden dönüp gelseydim daha iyiydi. Yine aynı yoldayız ha. Pardon ya.
Pardon, yeniyiz. Görüyorsun plakamızı. Allah Allah. Biliyorsak arabamız olur. Biraz mantık yürüt. Öğreniyoruz demek ki. Man of Markets.
Burada telefon kullanmak yasak, elli bin lira cezası var. Telefona baktığımı göre sikerler beni.
Abla tam tersine gidiyor.
Tamam, döneceğim mi şimdi? Dönemeyeceğim. Sağa dönüş var mı? Ama ben sol şeritteyim. Ne?
Neyse boşver, müzik açayım.
Göster şunu.
Neyi?
Lan köpek nereye gidiyor? Geri zekalı. Ana.
Göstereyim.
Şimdi geldik, girmeye çalışıyoruz. Yol veriyoruz. Bizim de yol da ona verdik. Şöyle gel.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Sanırım burası balık restoranı.
Olabilir.
Sormak lazım.
Denizine.
Aşkım. Bekle geliyorum.
Burada mı bekleyeyim?
Evet.
Arkada full deniz çok güzel. Anne!
Girdim bari tekten tekten. Hadi lan yiyorsa bir diklen diklen. Duruyorsun tayfan oldu zamanımı niye sesini çıkmaz tekten tekten. Güzellik sülalen hepten hepten. Kafanız kalkmıyor haptan mepten. Her numarada var maşallah be. Saat yüz on sekiz seksen seksen. Yara oldum masa pasa hep aga hep chicks. Para dolu kasa kasa hep ele Netflix. Baksana saça başa benziyorsun yarasaya abi yayınlamaz bunu çeksem Netflix. Kanında ters olup hep bu kalisin. Bir de sanıyorsun kendini çok şık isin. Şarap olsa beş surat küplere bindin. Senin plisketin yok aga ciplere binsin. Yıkamazlar beni agalar gelsin. Üçü beşi yetmez de onlar gelsin. Ölüm Allah'tan ne korkacağım bundan ne kuşun iki buçuk milyon babalar gelsin. Motherfucker look at this shit, we gonna make it. Bro shut I don't care, fucking playlist. Like a rockstar if you wanna take it. If you wanna go, you can go right away bitch. If you wanna go, you can go right away bitch.
Dörtlü at şey geç diyor, geç.
Like a rockstar if you wanna take it. Bro shut I don't care, fucking playlist. Look at this shit, we gonna make it. Biriniz farksız birinizden, adı biriniz farksız önünüzden.
Önünüz farklı gözünüzden.
Ciğeriniz etse beş para sanmıyorum. Ulan adam olsanız acı gönül ister. Çatlaklar, alçaklar, yavşaklar, alsan da laf anca arkandan konuşanlar ham yapsın önümde fark yapsak sağ sağda fark yapmaz.
Köpek.
Yıkamazlar beni agalar gelsin. Üçü beşi yetmez de onlar gelsin.
Ne bu ciddiyet ama.
Ölüm Allah'tan ne korkacağım bundan ne kuşun iki buçuk milyon babaları gelsin. Yıkamazlar beni agalar gelsin. Üçü Yetmez de uydular gelsin. Kırım Allah'tan ve kopçam kullar ve kuşun iki buçuk milyon babaları gelsin.
Ringo ringo.
Bombaydı, süper ortamdı.
Bir bakalım bakalım beğeneceğiz mi? Ondan sonra çıkarız duruma göre.
Ay. Bir dakika.
Ne güzel gözlerin var. Sert kapat.
Bir dakika. Bunlar birden ısırmaz değil mi?
Yok.
Hiç tatlı durmuyor. Dalgalı he. Merhaba. Biz Türk'üz. <laughs> Anlamıyoruz sizi. Sizi anlamıyoruz. Tam bak şu kalenin orada falan güneş falan vuruyor. Ama bura pis pis bu arada.
Fil bura değil zaten. Neresi onu anlamaya çalışıyorum da.
Biliyorum çok pis. Şuraya... Üf. Bakayım güzel bir yer var mı?
Nasıl nerede?
Şimdi böyle bir yere geldik arkadaşlar. Ee, beach kapalı şu anda. Saatimiz yedi elli beş. sekiz buçukta açılıyormuş. Evet, hiçbir şey bilmeden sürmeye çalıştık. İki kere ormana, bir kere askeriyeye girdik. Ama sıkıntı yok. Relax olalım. Aa, abla gözlüğümü unuttum.
Zaten bura değil aşkım.
Olsun, fotoğraf çekileceğiz. Abla ne yapıyorsun ya? Ben öyle yerlerden atlayamam, tamam mı?
Tam burası.
Şura işte. Şura değil mi şu beach?
Kodumun içi.
<laughs> Kardeşim kapalı, ne yapalım? Arkadaşlar bura nereye ya?
Aynen.
Tamam hadi gidelim. <laughs> Kötü yermiş burası.
Restoranda duracağız. Çok özlemişim Kıbrıs'ı. Gel birlikte çekelim.
Ama gözlüğüm yok.
Video çekeceğiz lan gözüm. Doğan ne makyaj yapacaksın? Hatıradır ha.
Ay sen gözlerim kör oldu. Güneş gözlerim oldu.
O zaman ana. Şurası olamaz değil mi? Şil. Sa- çok erken saat olduğu için yosun var. Göstereyim bak. Tutucum hiçbir yere beğenmedi. Zaten yosun vardı.
E sen beğendin mi?
Beğenilecek gibi değildi. Biz de şimdi otele geldik. Tekrar kıyafetleri falan değiştireceğiz. Ondan sonra da geçeceğiz bir yerlere. Kapat da. Heh. Şimdi odaya geldik. Üstümüzü değiştirip hazırlanıp Abbas yolcu yapacağız. Gideceğiz. Takılacağız. Nereye gideceğiz ben de bilmiyorum. Babil diye bir yere gideceğiz. Hem orada normal video çekeceğim. Hem de vlog tarzı yaparız.